Evet değerli YouTube Sönmez Arıcılık TV izleyenleri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, ayın 14'ü, 13'ü mü 14'ü mü bugün? 13 veya 14, tam hatırlayamadım. 11. aydayız. 2022. Arılığımıza gidiyoruz. Arılığımıza gittiğimiz yol biliyorsunuz biraz bozuk. Hava güzel arkadaşlar. Bugün dedik arılarımıza bir bakalım. Çünkü bundan sonraki hava durumu çok pek iç açıcı değil. Artık hava sıcaklığı gündüz dahi 14, 13, 9 dereceye düşüyor. Bu sıcaklığa düştüğünde arının ağzı biliyorsunuz açılmaz. Ondan dolayı hazır böyle güzel bir hava yakalamışken bugün arılarımıza bir bakalım. Arılarımız üzerine aldığımız katlardan kabarmış petek, ballı olan peteklerimiz genelde. Bunların hepsine ben ilaçlayıp ceviz yaprağı koyup katları arasına çuval koyaraktan istiflemiştim. Konteynere, soğuk depoya koymuştum. Dün bir kontrol edeyim dedim arkadaşlar. Birçoğu güvelenmiş. Bunun önüne geçemiyoruz nedense. Çünkü bazı peteklerimizde ister istemez polen var. Polen de belli bir zaman sonra güve yapıyor. Kelebek yapıyor. Ondan dolayı aşağı yukarı abartısız söylüyorum, 100'den fazla çerçevemiz maalesef güve olmuş. Şimdi onların üst kısmında bazılarının çoğunda bal var arkadaşlar. O balları arılarımıza getiriyorum. En azından ballarını yesinler bari. Petekler gitmiş. En azından balı değerlendirelim. Yiyeceği olmayan arılarımız oradan bal temin etsinler. Şu anda yolumuz çok buraya doğru yine iyi ama yukarıya doğru daha kötü. Aralığımıza bir çıkalım. Oradan devam edeceğiz inşallah. Evet değerli arkadaşlar. Aralığımıza geldik. Komşunun köpekleri görüyorsunuz. Beni nasıl bekliyorlar. Çünkü ben her geldiğimde onlara yiyecek getirdiğim için. Gel canım. Gel. O yüzden bekliyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz buraya su deposu koymuştuk. Arılarımız şöyle göstereyim.
Yavaş yavaş hava ısınmaya başlıyor. Biraz kirlenmişti, yaprak dökülmüştü. Temizledim ben bunu. Arkadaşlar yaz için aslında iyi ama burası kış için gerçekten iyi değil. Bunu söyleyeyim. Biraz gölge yere koyduk arıları. Çünkü buraya güneş vurması bayağı bir zaman alıyor. Yani şöyle baktığımda aslında polen getirdi dışarıdan bu soğukta ama yani ne kadar sağlıklı. Şunu çıkmış yerinden şunu düzeltelim. Ne kadar sağlıklı. Çünkü şöyle görüyorsunuz şu bölgeyi. Şu bölge güneşli. Yani arımız aslında o bölgede olsa sabah güneşiyle daha erken kovandan çıkma olasılığı var. Görüyorsunuz sarıcı arıyı. Alın, ben diyorum her zaman. Bunlar gerçekten bizim, affedersin. Ne diyelim? Neyse, bir şey demeyeceğim. Tek tük. Tek tük arılar çıkmaya başlamış. Görüyorsunuz bakın. Şöyle diyeyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Uyuşmuş kalmış burada kovanın ağzında. Çünkü hava o kadar soğuk. Bak görüyorsunuz. Uyuşmuş kalmış. Dediğim gibi arıları şöyle güneşlik bölgeye koymuş olsaydım bu problemi yaşamazdım. Şöyle dedim, yolda gelirken anlatmıştım. Peteklerimizi koyduk, hazırladık. Arılarımızı bekliyoruz. İnşallah birazdan bak tek tek gelmeye başladılar. Onlar zaten birbirlerine haber vermeye başladılar, görüyorsunuz. Birazdan bu balları yedireceğiz. Şöyle göstereceğim bir tane güve olan bir peteğimizi size. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak kurt yürümeye başlamış. Ben bunlara ilaç koydum. Ceviz yaprağı koydum. Ona rağmen yavaş yavaş, hatta bazılarında daha fazla, nasıl gösterebilirim size? Herhalde altta kaldı onlar. Veya burada mı bakayım? Evet. Burada görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben bunlara ilaç koyduğum halde görüyorsunuz. İlaç koyduğum halde güve yaptı. En azından ballarını arılara yedirelim. Diğerlerini de arabamıza yükleyip eriteceğiz.
Eğer hava güzelleşirse biraz birkaç kovana da bakacağım arkadaşlar. Ya manzarası mükemmel bir yer. Sadece tek hatam arıları şu bölgeye de koymamam. Yani görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak burası gölge bir alan. Bak, gölge bir alan. O yüzden ne yapıyor? Arı burada zaten saat 3-4'e kadar, affedersin, kovanın ısısını görene kadar ne oluyor? Akşam olmuş oluyor zaten. Ama yaz için iyi, onu söyleyeyim. Yazın arı serin serin çalışır ama şu bölgeye de koysaydım, onu da nereden biliyorum? Bak bir tane uğulu buraya koymuştum. O görüyorsunuz yavaş yavaş çalışmaya başlamış. Çünkü niye? Güneş vurmuş ona. İnşallah. Şimdi kış için belki kötü olabilir ama yaz için güzel bir ortam olacak. Serin serin burada çalışabilecekler. Evet değerli arkadaşlar, değerli meslektaşlarım. Şöyle görüyorsunuz. Peteklerimizi güneşe dizdik. Arkadaşlar görüyorsunuz. Alçağa koydum ki arkadaşlar. Görüyor musun? Arılarımız gelmeye başladı. Alçağa koydum ki aşağısı daha sıcak. Rüzgar fazla vurmuyor. Arılarımız yavaş yavaş gelmeye başladı. Birazdan inşallah burası ana baba günü olacak. En azından şurup niyetine dışarıdan besleme yapalım. Yiyeceği az olan arılarımız buralardan temin etsin. Yani baya baya bal var arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Yani bunda baya bir polen varmış. Ben bu peteği de niye almışım zaten? Kendi kendime de kızıyorum. Bu petek normal şartlarda alınmaz arkadaşlar. Karambole gelmiş herhalde. Hata yapmışık. Görüyorsunuz şunda da baya baya bir polen varmış. Yani normal şartlarda böyle polenli petekler alınmaz. Ama nasıl oldu aldım ben de bilmiyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ne hale gelmiş? Bak görün. Tamamen Allah'tan erken fark ettim. En azından 250 tane peteği kurtardım, bunu söyleyeyim. Yoksa bunlardan aşağıya komple dağılıp bütün peteklerimiz mahvolacaktı. Şöyle bakalım arılarımız. Bak görüyorsun, kokuyu duyan arılarımız yavaş yavaş hareketlenmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mesela bu arımız kokuyu duymuş arkadaşlar, onu söyleyeyim. En güzel şu anda bu çalışıyor.
Ya birazdan inşallah hepsi, bak öbürkülerden de çıkmaya başladı. Birazdan bak bu da duymaya başlamış. Görüyorsunuz. Birazdan inşallah hepsi çalışacak. Ve ballarını alıp götürecekler. En azından şurup niyetine aç olan arılarımız kovanlarına getirsin. İnanın bazı kovanlarımız çok güçlü arkadaşlar. Yani 10 çerçevelik 10 çerçeve tam dolu olan kovanlarımız var. Mesela bir tanesi bu. Mesela bu daha kokuyu duymamış. Bu mesela full 10 çerçeve dolu bir arı. Daha kokuyu duymadı. Bu da güçlü bir arımız. Az önce göstermiş olduğum bu arımız da çok güçlü mesela. Bu geçen sene 4 kata kadar çıktı. Şimdi yavaş yavaş bunlar da duyuyor. İnşallah birazdan. Oğlum bana niye sokmaya geliyorsun? Ben size bal getirdim, sen beni sokmaya geliyorsun. Bak bu kovanımız da güçlü. Yavaş yavaş hepsi duyacaklar inşallah. Birazdan çok güzel bir ortam oluşacak. Evet değerli arkadaşlar. Arılarımız yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladı. Görüyorsunuz az önce çekimde hiçbir tane arı yoktu. Görüyorsunuz arılarımız gerçekten çalışmayı özlemiş. Bakın yoğunluğu yavaş yavaş. Yani inanın az önceki çekimden yani daha 5 dakika geçti geçmedi. Belki de olmadı bile. Ama görüyorsunuz yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladılar. Bakalım kimler iyi çalışıyor. Şöyle yakından alalım. Görüyorsunuz. 140 bin kere maşallah. Nasıl çalışıyor? Demek ki dışarıda yiyecek olsa arılar gayet 10 numara çalışacak. Şöyle devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. Nasıl çalışıyor. Bu en güçlü arı. Bunu hala duymadı. Artık yavaş yavaş duymaya başladı herhalde. Birazdan en yoğun olan arı o olur. Bu da güçlü arılarımızdan bir tanesi. Ağzını girerken sıkıntı yaşıyor ama açmayacağım. Belli olmaz, yağmacı mağmacı yaparlar. Alabildiği kadar alsın. Eşit alsınlar. Sadece gidip balı doldurmasın. Görüyorsunuz hava soğuk ama gerçekten Duyan duydu. Görüyorsunuz. Duyanların hepsi çalışmaya başladı. Bakalım suya gelen var mı? Evet, görüyorsunuz sudaki arılarımızı. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir ortam var. Hepsi duymuş, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hepsi hareketlendi. Görüyorsunuz. Hepsi hareketlendi. En azından şükürler olsun Rabbime. Herhangi bir sönen arı yok. Onu söyleyeyim. Bak hepsi de çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Yani şu anda herhangi bir fire verdiğimiz bir arı yok. Onu söyleyeyim. Bu bölge sıcak. İyi ki de petekleri buraya dizmişim. En azından arı burada balı alırken ısınıyor. Sıcak şekilde kovana gidebiliyor. Çünkü arıların olduğu bölge bak hala serin arkadaşlar. Hala gölge. Ne oluyor burada? Tam aşağıda herhangi bir rüzgar da almıyor. Sıcakta iyice ısınıyor. Fişek gibi gidiyor kovana. Zaten çalışan arı da üşümez. Onu söyleyeyim. Görüyorsunuz. Hepsi birazdan buralar arıdan geçilmez. Evet değerli arkadaşlar, değerli meslektaşlarımız. Görüyorsunuz. Arılarımız iyice coştu arkadaşlar.
Havada ısındı biraz. Şu sesin güzelliğine bak arkadaşlar. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kat verdim arıya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Tabii ki bu bal yapması için değil. Ballı petekler içine koydum. Burada beklemeyeceğim. İşim var çünkü, gitmem lazım. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Zaten dışarıda yeterince gelmişlerdi. Buradan girsinler, yesinler. En azından iyice temizlesinler petekleri. Bir sonraki geldiğimde en azından peteklerimi alırım. Bu arada elimizle kestik. Kovanın kapağı kesti arkadaşlar. Arkadaşlar, Şu ses, arı sesi insanı gerçekten bütün stresten arındırıyor. Öyle bir güzel ortam var ki görüyorsunuz. Oturup onları izlemek inanın öyle zevkli, öyle zevkli. Bunu arı sevgisi olan insanlar anlayabilir. Görüyorsunuz şu yoğunluğu. Çok yakınlaşamıyorum arkadaşlar. Çünkü arılar bal aldıktan sonra kendilerini temizlemek için yere konuyor. Biliyorsunuz malum biraz da hava soğuk. Yere konup toparlayıp ondan sonra kalkıyor. O yüzden arıları da ezmek istemiyorum. Çok gezenleyip dolaşmak istemiyorum. Yoksa yakından çeksem inanın öyle güzel bir arı sesi var ki sanki oğul atmış. Şöyle şuraya bir bakın. Zaten şu ortamı görüyorsunuz. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. İnşallah onlara takviye olarak iyi gelmiş olacak. Bir nevi şurplamış gibi olacağız. Belki meslektaşlarımızdan bazıları diyebilir, bu yağmacaya sebep verir diye. Şöyle ben arılarımı da gezdireyim arkadaşlar sizi. Ben daha önce baharın da söylemiştim. Bende güçsüz arı yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Ben bunu övmek için söylemiyorum. Bak bu en güçsüzü buydu. O oldu. Şöyle bakalım. En güçsüzü o oldu. Niye karanlık oldu? Karanlık oldu. Yani o bile çalışıyor. Görüyorsunuz. Sırayla göstereyim arkadaşlar. Dersiniz ki şu arada yağmaca var. Ben size görüyorsunuz çalışmayı. Niye bu kadar yaptı ya? Kamera niye buğulaştı? Ben böyle görüyorum maskeden. Görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Çalışmayan arı yok arkadaşlar. Bende çalışmayan arıya yer yok.
Görüyorsunuz, hiç yağmacı var mı arkadaşlar? Herkes kendi kovanına yiyecek getirmekle meşgul. Geçelim sağ tarafa. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın. Herkes kendine çalışıyor. Bireysel. Görüyorsunuz. Herkes kendine çalışıyor. Videoyu yakınlaştırmışım. Ondan dolayı bu yapar gibiymiş. Bunlar yavru çürüğü falan zannedebilirsiniz. Değil arkadaşlar, balonlar. Onu söyleyeyim. Genelde yavru çürüğü olan peteği herhangi bir şekilde imha ediyorum. Arılarıma vermiyorum, onu söyleyeyim. Mükemmel bir ortam var. Mükemmel bir ortam var. Çok saldırıyor arkadaşlar arılar. Niye öyle ben anlamadım. Yiyecek de verdik ama acayip saldırıyorlar. İnan 8-10 tane soktu. Eğer maske kullanmasam kafamı gözümü şişireceklerdi. Niye saldırıyorlar ben anlamadım. Yani normal şartlarda saldırmaması lazım herhalde. Havanın serinliğinden kaynaklı. Evet. Soktu bir tane daha. Çok kötü yakıyor. Özellikle de kışın sokan arılar nedense gerçekten yaz gibi değil. Çok daha zehirli oluyor. Daha acayip insanın canını acıtıyor. Hani <laughs> saldıran, gelip konan illaki mutlaka sokuyor arkadaşlar. Neyse, onun da bize faydası var, zararı yok.
Şöyle bir de uzaktan alayım. Görüyorsunuz değil mi değerli arkadaşlar? İnanın maşallah hepsi çalışıyor. En azından tek sevindirici konum ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda gördüğüm kadarıyla biz 11. aydayız. Daha gerçi yaza tabii ki daha çok var. Yani 11, 12, 1, 2. İkinci aydan sonra arılar yavaş yavaş yaz moduna tekrar geçiyor. Ama şu anda en azından fire vermemişim. Bütün kovanlarımız çalışıyor. En azından şu ana kadar ölen bir arımız yok. Bu sevindirici. Yani geçen sene bu zamanlarda Marmara Ereğlisi'ndeyken benim arılarım inanın herhalde 15 tanesini falan fire vermiştim. Ama geçen sene hiç bakamadım arılarıma. Ondan kaynaklı bu sene gerçekten güzel baktık. Şükürler Rabbimize, bak karşılığında aldık. Bir programın daha sonuna geldik değerli arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.